Nail Baba! Nail Baba!
Tamam tamam. Hadi birlikte oynayalım. Merhaba, ben Nail Baba. Bakın, Oddbods'lar top havuzunda oynuyorlar.
Top havuzunda oynamak çok eğlenceli. Uykum dağıldı resmen. <laughs>
Uykucu, sen uykuyu ne kadar çok seviyorsun. Ha, yine uyumuş.
Hey Nail Baba, ben mavi topların olduğu bir top havuzu istiyorum.
Uyan, uyan, uyan.
Tamam Fuse, ama çocuklar topları top havuzundan dışarıya saçmak yok öyle. Hey Nail Baba ne diyor? Topları dışarı saçmayın diyor. Teşekkürler Nail Baba. Çok güzel mavi toplar, mavi toplar. Hey çocuklar, bu top havuzunda sizden sonra gelip oynayacaklar da var.
Haklısın Nail Baba. Topluyoruz hemen.
Ey Nail Baba, bu yine uyumuş. Ah, en iyisi onu eve götürüp uyutalım biz. Evde uyusun. Burada oyun parkında uyursa hasta olur. Kalk dostum.
Hı? Tamam. Hadi.
Gidiyoruz. Hadi.
Ha, yatağıma götürün beni.
Hop. Güle güle Oddbods'lar, iyi uykular. Bunları da toplayalım. Burada da kalmış. Sarı topu buraya alalım. Yeşil topu da renkli topların arasına. Birazdan iki tane arkadaşım gelecek. Merak ediyor musunuz onlar kim?
Oba, hazır mısın? Hadi Nail Baba'ya gidiyoruz.
Geliyorum Tiki. Oy, boynuzum takıldı. Geldim geldim dostum.
İşte Hopitipler Tiki ve Oba geliyor.
İşte geldik Nail Baba. Sende kaç tane top havuzu var?
Tiki, bende iki tane top havuzu var. Bir, iki. Büyük, küçük.
Bize bir top havuzu daha lazım. Hop.
Çünkü bir tane daha arkadaşımız gelecek Nail Baba.
Demek bir arkadaşınız daha gelecek. İyi bir fikrim var. Bunlardan top havuzu yapabiliriz.
Nail Baba, ama bizim arkadaşımız pembe rengi çok sever. Çünkü onun rengi pembe.
Peki bakalım burada pembe renk var mı? Bu ne renk? Yeşil. Bu olmaz. Bu Mavi. Bu da olmaz. Bize pembe renkli top havuzu lazım. Bu kırmızı. Bu da olmaz. Bu sarı. Sarı da olmaz. Bize pembe renkli lazım. İşte bu pembe. Bununla pembe top havuzu yapabiliriz. İşte buraya pembe renkli bir top havuzu yapalım.
Hey, biz de içine pembe renkli top atarız Nail Baba. İşte burada bir pembe renkli top var. Hop.
Hey, burada da bir pembe renkli top var Nail Baba. Hop, kamyona atıyorum. Hoppa.
Tamam. Peki. Kamyonun kasasını da havuza boşaltalım. Damperi kaldırıyorum. Hop. Acaba bu pembe renkli gelecek arkadaşımız kim?
Nail Baba, ha, işte geliyor.
Tatam, mavi top havuzu. <laughs> Hop, bu da pembe. Sanırım benim için.
Hey Domi, arkadaşların sana sürpriz hazırladı. Senin renginde top havuzu yaptılar.
Çok teşekkür ederim. <laughs>
Hey, top havuzu çok güzel. Oho.
Benim havuzuma yeşil top geldi.
Al, şimdi de yeşil top
Benim havuzuma geldi. Çünkü benim havuzumun rengi yeşil. Ama içindeki toplar mavi. Hop, hey.
Hop. Şimdi de yeşil top bana geldi. Ama benim üzerimde hiçbir yeşil renkli kıyafet yok. O zaman bu bende de değil.
Hey hey. Ha, şimdi de bana geldi yeşil top. Benim havuzdaki toplar rengarenk. Hey hey. Nail Baba, çok teşekkürler. Top havuzu çok eğlenceli. Ho, oley.
Evet çocuklar, top havuzlarında oynamak çok eğlenceli. Ama oyununuz bittikten sonra etrafa saçılan topları top havuzlarına toplamayı ihmal etmeyin. Hoşça kalın.